Biri seni sevse, senin sevgini kazanmak için çabasını, gayretini sarf etse, sen onu cehenneme gönderir misin? Sen kendin için yok ben bunu yapmam diyorsan, bunu Allah'a nasıl layık görüyorsun? Allah'ı tanımamışsın demektir. Tanımamışsın, onun için güvenmiyorsun. Vekil olarak kabul edemiyorsun demektir. Evet, Allah'ı vekil olarak kabul etmek, Allah'tan emin olmaktır, Allah'a güvenmektir. Bununla beraber Allah'a teslim olmaktır. O benim vekilimdir. Ben ona güveniyorum demektir. Evet, Hazreti İbrahim'in ateşe atılırken nasıl ki hasbunallah ve ni'mel vekil, vekil olarak Allah bana yeter, o ne güzel vekildir. Evet, dediği gibi bizim de her halükarda hasbunallah ve ni'mel vekil dememiz lazım. Allah'ın vekil ismine iman edip kendi vekaletimizi Allah'a vermemiz lazım. Sen bana nasıl bir muamelede bulunursan bulun, vekilim sensin. Bana düşen kulluğumu yapmaktır. Ben iman etmişim ki sen beni yaratan Rabbim olarak Rablığını yapıyorsun. Hem de en güzel şekilde yapıyorsun. Hiç benim ummadığım şekilde bana ihsanda, ikramda bulunuyorsun. Rahmetinle muamelede bulunuyorsun. Ben kazanayım diye. Benim işim bana kalırsa ben kaybederim. Sen bana ikram etmezsen ben kaybederim. Ve ben sana güveniyorum ki her halükarda kazanmam için bana muamelede bulunuyorsun deyip öyle güvenmek gerekir.